Herkese merhaba, ben Murat AKGÜN. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda herkesin genellikle satın alırken yaptığı hatalardan bahsedeceğiz. Laptop alırken en çok yapılan hatalar neler? Neler yapmamız gerekli? Hazırsak başlayalım. Birinci maddemiz, laptop alırken sadece konfigürasyona takılı kalmayın. Hatta gidebiliyorsanız mağazadan belirlemiş olduğunuz belli başlı modelleri, markaların üretmiş olduğu modelleri yerinde deneyimleyerek, kontrol ederek, tadımsayarak satın almaya bakın. Ürün performansı nasıl, G P U'su nasıl, C P U'su nasıl, hafızası sizlere ne kadar bir alan vaat edebiliyor, arttırabilir hafıza ya da arttırabilir RAM kapasitesi mevcut mu, malzeme kalitesi nasıl, ekran parlaklığı nasıl, bunları görerekten, yerinde test ederekten alabilirsiniz. Benim en çok dikkat ettiğim hususlardan bir tanesi malzemenin kalitesi. Oturduğum zaman bilgisayarın başına beni çevreleyebilecek mi, beni kendisine merak uyandırıp baktırabilecek mi? Özellikle tabii ki teknik tarafından kontrol ettiğimde cihazın soğutma en başına gelen kısımların ikincisi. Soğutma tabii ki de yeri geldiğinde video hazırladığımda, render aldığımda ya da oyun oynamaya çalıştığımda benim için olmazsa olmaz maddelerin ikinci sırasına geliyor. Yeni nesil bilgisayarların hemen hemen hepsinde soğutma tarafında muazzam yenilikler sunan bilgisayar üretici markalar bu, bu tarafta da bizlere bayağı bir merak uyandırmıyor değil açıkçası. İkinci maddemiz ise nasıl bir kitleye hitap etti. Yani burada ne istediğimiz çok önemli. Oyuncu bilgisayarı mı yoksa öğrenci bilgisayarı mı ya da iş ile ilgili kullanabileceğimiz bir bilgisayar mı? Yani bir öğrencinin eline aldığı bilgisayar, satın almak istediği bilgisayar gamer bir bilgisayarsa normal konfigürasyonun yapacağı işin çok ötesinde bir şey olacağında otomatikman performans arttıkça fiyatı da artacaktır. E marka model derken de bu iş daha da çığırından çıkacak bir Arap saçına dönmüş olacaktır. Ama ki iş bilgisayarı ise kurumsal tarafta kurumsal olan bilgisayarları tercih etmeli. Öğrenci ise öğrenci tarafını tercih etmeli. Gamer'sa ya da bir yayıncıysa, konfigürasyona dayalı herhangi bir grafikerse, hani bu tarz meslekleri yapan, bu tarz işleri yapan biri ise tabii ki de gamer olan bir dizüstü bilgisayarı tercih etmeli. Üçüncü maddemiz ise yanlış depolama ve RAM tercihleri. Bilgisayar aldığımız zaman içerisinde satıcıların özellikle söylediği S S D tarafı geliyor. S S D deyince aa bunda S S D varmış, bu kesin hızlıdır dediğimiz mantık aslında çok yanlış. S S D var, normal hard diske nazaran evet çok daha hızlı, çok daha performanslı parçalar, fakat S S D deyip geçmeyeceğiz. Bakacağız içerisindeki normal SATA S S D mi yoksa M iki dediğimiz S S D türünden mi?
İkisinin arasındaki fark oldukça muazzam denilecek kadar fazla. M ikili diski tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi tabii ki de okuma yazma hızları. Hem küçük alan kaplamaları, ayrıca diğer cihazlara göre, diğer S S D'lere göre daha az ısınıyor olması. Ömür olarak da normal SATA S S D'lerden çok daha uzun diyebiliriz. Burada onu tercih etmeye kalktığımızda belli başlı kişiler de yalan donana, yani oyun bozanlığa geçtiğinde diyorlar ki bunun üzerinde baba yüz kırk gigabaytlık S S D var. yüz kırk gigabaytlık bir S S D yok. yüz yirmi gigabaytlık bir S S D var. Yanına da koyabileceğiniz normal hard diski beraberine getirmiş. bir terabaytlı disk koydum diyor. bir terabaytlık disk koydun ama harici bu cihazlar bir arada, arada olan bir cihaz değil. Dolayısıyla ne oluyor? Performans kayboluyor. Ama bana anlattığınız gibi değil diyorsun bu sefer de evine geldiğinde, bilgisayarın başına oturduğunda mağazada hızlıydı. Senin gördüğün teşhir ürünüydü. Ama sordun mu? Özelliklerine bakıp da bunları kontrol ettirdin mi? Bana verdin ama hani böyle böyle gibi. O yüzden ne yapmamız lazım? M iki S S D olan bir cihazı tercih edeceğiz. Minimum, minimum beş yüz on iki gigabaytlık da bir alana sahip olmasını öngöreceğiz. iki yüz kırk altı olan, iki yüz elli olan bu tarz artık cihazlar neredeyse çok az denilecek kadar az. Bunu unutmayalım. beş yüz on iki bir terabayt üstü olabilir. Gittikçe bu maliyet oldukça tabii ki de sizin alanınız, sizin yapacağınız işe göre de kapasiteyi siz belirleyeceksiniz. Ve gelelim RAM olayına. Cihazın üzerinde bazı, özellikle de benim geçenlerde tanıtımını yaptığım, neredeyse bir sene kadar oluyor. Bu aletin üzerinde adam koymuş Lenovo'nun bilgisayarında on altı gigabayt RAM koyduğunu söylüyor. sekiz gigabaytı anakartın üzerinde monteli. Bunu Apple'da yapıyor. Hangi bilgisayarlarında yapıyor? MacBook Air'lerde yapıyor. Eski nesil bilgisayarlarında özellikle çok yaparlardı ama M iki çipli olanların hemen hemen hep çoğunda artık bu sadeleştirilmiş bir ayarda. RAM'in arttırılacağı yerde bizim sonradan hani ikinci bir RAM slotu yani yuvası var mı? Eğer yoksa mevcutta sekiz gigabayt ne on altı yapabiliriz ne de üstü yapabiliriz ya da sekizi iki çarpı on altı yapabilir miyiz ya da yapamaz mıyız? Ve özellikle de bir dipnot geçmek istiyorum. Bu bilgisayarın maksimum taşıyabileceği, yani kaldırabileceği RAM kapasitesini biliyor olmanız lazım. Dördüncü maddemiz ise yanlış işletim sistemi. İnternetten almaya kalktığınızda ya da mağazada kontrol ettiniz. Hmm, benim çok hoşuma gitti. Aa, dokunduruyorum çok güzel. Malzeme kalitesi fevkalade. Ekran parlaklığı müthiş. Ekran yenileme hızı tam bana göre. Ama unuttuğunuz bir kısım var. Üzerinde kurulu olan P C ise Windows bir işletim sistemiyle gelmek zorunda. Yoksa da FreeDOS dediğimiz kısımda ekstradan bir işletim sistemi almak zorundasınız.
Ben bunu kırarım, nasıl olsa şey yaparım. Ya ikinci kez zaten üzerine bir işletim sistemi kuracaksın. Ama satın alırken de bunu kontrol ettirmeniz lazım. İçerisinde var mı yoksa FreeDOS olarak mı geliyor diye. FreeDOS yani arkadaşlar üzerinde bomboş, simsiyah bir bilgisayar açtığınız zaman da size herhangi bir şey yokun İngilizcesi haliyle söylemeye çalışacak bilgisayar size. Çünkü doğuştan Türkçe desteği olmadığı için siz diyecek ki benim karnım aç, beni doyurman lazım. Benim sana RAM'imi, ekran kartımı vesairemi göstermem için ana bir sisteme yani işletim sistemine ihtiyaç duyuyorum. Bunu kurmalısın. Satın aldığınızda da FreeDOS değil de baba Windows on bir var bu alette diyen adamda bakmanız gereken ikinci şık işletim sisteminin elbette ki versiyonu. Home olabilir ya da single language yani tek dil olabilir. Sonradan bunu çevirttirebilirsiniz ya da Home'u Pro yükseltebilirsiniz ama unutmayın ki Windows yaptığı her işletim sisteminin skalalarında yani bölümlerinde, versiyonlarında sıralama olarak bunlar aynı merdiven basamaklarına benzer. Bu basamakları tek tek yükseldiğini düşünün. Her bir işletim sisteminin versiyonu da o kadar kalifiye, o kadar da fazla alana yani fazla özelliklere sahip demektir. Özellikle demem o ki alırken FreeDOS mu yoksa işletim sistemi de bu fiyata dahil mi? Bunu kontrol etmenizde fayda var. Evet, beşinci maddemiz ise son maddemiz ürünü araştırmadan satın almak. Ya internette gördüm, bana diyorlardı ki işte şöyle makine var. Ya işte ben bir bilgisayar alacağım, baba ne tavsiye edersin? İşte soruyorsun, diyorsun ki hani fiyat bandın ne olsun? Ya işte bilmiyorum ki. Ya şu an zaten en dandik makine beş bin altı bin liradan başlıyor ki onlar da Celeron işlemciler. Hadi A M D'ye gitmeye kalktığında onda da aynı şekilde. Keza iki gün sonra elinde kalacak olan makineye neden böyle bir para verirsiniz ki? Günümüzde Türkiye ekonomisinde alabileceğiniz en makul makineler yani bilgisayarlar neredeyse ortalama on bin ile yirmi bin bandı arasında. Bunun içerisinde tabii ki de ekran kartı dahil mi harici mi bunları araştırmak lazım. İşlemci tarafında Intel mi A M D mi, işte Intel'in kaçıncı nesli, on mu on iki mi on bir mi yoksa Ryzen beş mi yedi mi dokuz mu, bunları görmeniz lazım. İyice araştırmanız lazım. Sonrasında e, eskaza kalkıp da verdiğiniz paranın çöpe gitmesi söz konusu. İnsanlardan duyduğunuz bilgiler elbette ki önemli. Yargılamıyorum kesinlikle, fakat kalkıp da kulaktan doğma bir şeyle ya bizim falanca abi demişti de şöyle makine vardı falan. İşte ben de modelini yazdırdım, verdim siparişimi internetten, böyle bir dünya yok.
Adam bilgisayardan anlamıyor ki sana kalkıp da böyle bir cümle kurabiliyor. O yüzden ne yapacaksın? Ha, sana bir model mi belirlediler? Bu modeli de internetten en kötü yorumlarından okuyacaksın arkadaş. Bonus maddemize gelince de bu ürünler hakkında yapılan, önceden al satın alan insanların yaptıkları yorumlar. Demem o ki hepsi burada da ya da farklı sitelerde N on birde gitti gidiyor Trendyol'da herkesin sorusu cevabı vardır satıcıya. İşte ürünün RAM'i arttırılabiliyor mu? İşte ekran kartı dahil mi gibi. Üzerindeki disk ne kadar, onu arttırabiliyor muyuz? İşte işletim sistemi dahil mi değil mi? Aklınıza gelebilecek müthiş sorularla soru manyağı yapmışlar satıcıları. Ki bunları zaten okuyanlardan biri de benim. İkincisi ise kalkıp da bu soru cevabının yanında bilgisayarları araştırarak altındaki yorumları okumak. Ortalama puanları değil, en yüksek puanlara bakın, en düşük puanlara bakın. İnsanlar bu puanları niye vermişler bu cihaza? Demek ki bir şey var. İyice araştırın. Hatta bulabiliyorsunuz o bilgisayarı mor markasının modelini gidip de herhangi bir teknoloji mağazasından gidip de yerinde kontrol edip de yorumlara gerçekten de artı ve eksi verenlerin yorumlarını dikkate alarak gözünüze getirerek orada yerinde kendi incelemenizi yapın. Bazıları der ki işte batarya süresi. Ya batarya süresini adam üç saat üzeri demiş ama bilgisayarı yerinden kaldıramazsın. O kadar ağır. Keza ki dizüstü bilgisayar alıyorsunuz, bunu sağa sola getirmek işiniz gereği elbette ki sizin için işin içinden çıkılmayacak bir zorluk olacaktır. Ama bununla beraber daha uygun hafiflikte, daha uzun batarya ömrü sunan bir bilgisayarı tercih edebilirsiniz. Yapacağınız işe alakalı yakın ya da uzak bu bilgisayarları belirleyip en güzeli internette araştırarak yorumlarından bakaraktan kendi yorumunuzu ortaya çıkartmak olacaktır. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna. Bu videomda sizlere dizüstü bilgisayar alırken nasıl hatalar yapıyoruz, aslında neler yapmalıyız ya da neler yapmamalıyız tarafında size bilgi vermeye çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.